Merhaba.
Merhaba. Çok uzun zamandır dışarı çıkmıyoruz koronavirüs yüzünden. Ama dışarı çıkacağımız günler, yani bu koronavirüs günleri bitince bizim kendi dışarı çıkıp bisiklet süreceğimiz günleri düşünerek çok güzel bir video hazırladık. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Bu videoda kısaca bisikletle dışarı çıkmadan önce bisikletiniz ve kendi güvenliğiniz için neleri kontrol etmelisiniz onları anlatacağız. Ne kadar uzun süredir bisiklete binemesek de formdan düşmemek için ne yapıyoruz?
Trainer biniyoruz.
<laughs> Evet, trainer'a biniyoruz. Ne kadar dışarıdaki zevki vermese de evde yine de şeyimizi kaybetmemek için, formumuzdan düşmemek için trainer kullanıyoruz.
Oraya da i butonundan gidebilirsiniz. Videomuzu izleyebilirsiniz. Çok güzel video oldu. Çok eğlendik. Eğer trainer'ın ne olduğunu bilmek istiyorsanız, ne işe yaradığını, ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız hemen i butonuna basarak videomuza gidebilirsiniz.
Evet, çok eğlenceli bir videoydu. Eminim siz de onu izlerken çok eğlenirsiniz. O zaman şimdi artık bisiklette neleri kontrol etmeliyiz ona geçelim.
Evet.
İlk başta frenlerden başlayalım bence Arda.
Şimdi bu karantina zamanı bittiği zaman, bizim ilk dışarı çıkacağımız zaman eğer sizin böyle bir yol bisikletiniz varsa en çok dikkat etmeniz gereken yakın çekim alalım değil mi bir abla?
Evet, yakın çekim alalım.
Şimdi ben bu tekerleği böyle çevirdiğim zaman kusursuz bir şekilde dönüyorsa, yani böyle hiç böyle tekerlek böyle işte arada sırada takılıyorsa, yani şurada gördüğünüz gibi bu frenler eğer buraya çarpıyorsa buna dikkat etmelisiniz. Yani yola çıkmadan önce şöyle bir hemen şurayı kaldırıp şöyle bir bakın ne olur ne olmaz frenlerinizin tuttuğunu, işte tutuyor mu tutmuyor mu, ondan sonra buraya çarpıyor mu, onlara çok dikkat etmelisiniz.
İkinci önemli şey, bu pabuçlar aşınmış mı? Yani ne kadar aşınırsa oradan tekerlekle o pabuçlar arasında daha fazla mesafe oluyor ve o yüzden frene bastığınızda tekerlek daha zor duruyor.
Evet.
Hani kayabilir falan filan. Çok önemli, ona da dikkat etmeniz lazım. Kısacası pabuçları Arda'nın yaptığı şekilde tekerleği çevirip ses geliyor mu diye bakmalısınız. Bir de pabuçlar aşınmış mı diye kontrol etmelisiniz. Şimdi benim bisikletimde olan hidrolik frenlerde neye bakmalıyız ona geçelim. Birazcık pis, kusura bakmayın.
Evet ama dağ bisikleti yani doğal bir şey artık. Alışırız.
Evet, dağ bisikleti.
Evet şimdi bu frende abla neye dikkat etmeliyiz?
Üstünde hep çamur var.
Bana anlatır mısın?
Şimdi hidrolik frende ilk başta dikkat etmemiz gereken şey, eğer bisikletinizi uzun süre ters koyduysanız ya da duvara astıysanız, ki ters koymamalısınız, bu ayrı bir konu.
Bu hidrolik frenlerin içindeki yağ yerine, yani şu kısımlarında hava birikiyor. O yüzden freninizi böyle bastığınız zaman bir boşluk hissedebilirsiniz. Eğer bu frene basmaya devam edip o boşluğun gittiğini hissediyorsanız tamam, ama eğer boşluk devam ediyorsa bir bisikletçiye götürüp bisikletinizi oradaki boşluğu aldırıp yine yağla doldurmalısınız. Bu çok önemli. Zaten frenler hayati bir konumda yani bisiklette.
Evet. Her çıktığınız zaman şöyle bir frenlerinizi bir yoklayın böyle, hani tutuyor mu tutmuyor mu, o çok önemli. Sağlığınız yani şeyiniz için, kendiniz için çok önemli bir şey. O yüzden her zaman dikkat edin yani.
Evet. Benim bisikletimde de Arda'nın bisikletine yaptığımız gibi acaba tekerleği çevirince ses çıkıyor mu? Ona da bakalım.
Evet, ben hemen, sen hemen kaldır abla.
Bakıyoruz. Çevir bakalım.
Ben şöyle çevirdim.
Gördüğünüz gibi benimkinde de hiç ses çıkmıyor.
Evet.
Gayet iyi durumda. Zaten ben bisikletimi hep bu şekilde tutuyorum. Hani duvara da asmıyorum. Arda'nın bisikletine yaptığımız gibi falan. Hani onda sorun olmuyor zaten <laughs> kaliper fren de.
Evet.
Ben böyle tutuyorum. O yüzden şey olmuyor. Genelde boşluk olmuyor. Ama tabii bu koronavirüs yüzünden neredeyse hiç bisikletime dokunmadığım için geçen ben de bir frenlerimi şöyle sıkayım dediğimde boşluk oluşmuş yani. Hani ne kadar duvara asmasanız, ters koymasanız bile bir şekilde onlar olabiliyor.
Evet.
O yüzden bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bu da çok önemli maddelerden biri.
Evet. Şimdi bu maddede var mıydı hatırlamıyorum ama abla tabii ki bu zincirlerin yağlarına dikkat etmeliyiz.
Aa evet, zincirler.
Bu zincir yağlama bizim videomuz da vardı. Zincir yağlama videomuz var değil mi abla?
Zincir yağlama. Aa evet, benim bisikletimin zincirini değiştiriyoruz koptuğu için.
Evet.
Onu da yine i butonundan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir videoydu. Yani aslında zincir değiştirmek kolay. Bunu evde siz kendiniz yapabilirsiniz. Videomuzu izleyerek kolay bir şekilde eğer zincirinizde bir paslanma varsa ya da benimki gibi eğer zinciriniz koptuysa değiştirmelisiniz. Bunu da kendiniz yapabilirsiniz. Bizim videomuzda i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz.
Gidebilirsiniz.
<laughs> Arda, zincirlerin gayet güzel görünüyor.
Evet.
Bir sorun yok. Hazır zincirden bahsetmişken şeyi de kontrol etmek gerek. Vitesler güzel geçiyor mu? Bir tane vites de geçir bakalım, onda bir sorun var mı?
Mesela hemen geçireyim.
Vitesler de yağ gibi geçiyor.
Evet.
Mükemmel. Biz iki tane denedik ama siz hepsini deneyebilirsiniz.
Evet.
Arda'nın bisikletinde zincirlere baktık. Pedalı çevirdik. Arda viteslerini de çok iyi geçiyor.
Evet.
Hiçbir sorun yok yani. Şu an bence zincirini yağlamaya gerek yok. Hani dışarı çıkacak olsak maalesef çıkamıyoruz. Ama benimki mesela kurumuş olabilir. Bilemiyorum. Hani onu da kontrol edip yağlamanız lazım zinciri. Tamam, şimdi hangisine geçelim?
Şimdi Quick Release'i anlatalım bence abi.
Quick release. Tamam. Sen de quick release nerede? Şurada. Arkada var mı?
Var.
Var mı?
Var tabi abla.
Benimkinde var mı?
İkisi de çıkıyor yani.
Bende de var. Tamam, evet. Quick release arkada da önde de varmış. <laughs> Ben sadece önde var sanıyordum. Benim bisikletimi kontrol ediyoruz. Benim bu mandallarım biraz daha kolay açılıyor.
Evet.
Şöyle iyice ittirerek.
Yani bu böyle açıksa çok dikkat etmelisiniz. Yoksa tekerleğiniz şey olur, düşer. Yani çıkar. O yüzden hani kötü bir şey olur.
Hı hı.
Benim böyle bir anım vardı. Bir baktım çıkmış böyle.
Öyle mi?
Çok çok şaşırdım. Çünkü hiç yaşamamıştım. Bir anda böyle baktım çıkmış. Hemen geri taktım. Böyle hani o tekerleğim çıkabilirdi. Bir de galiba tur sırasındaydı. Tur sırasında galiba. Tam hatırlamıyorum ama gerçekten dikkat etmelisiniz. Yoksa hani o tekerlek çıktı mı yolun ortasında gidersiniz yani. Evet.
Diğer bir konuda gidon. Genelde bisiklet durduk yere gidonu bozulmaz. Ama yine de mesela son bisiklete bindiğinizde Allah korusun düştüyseniz falan ya da bisiklet bir yere çarptıysa bilmiyorum, gidon dönebiliyor, yani yamuk olabiliyor. O yüzden Arda mesela sen kontrol et, şöyle şurayı tut. Şöyle düz mü diye.
Bu tekerlekte gidonun hani böyle düz mü, tekerlek yamulmuş mu diye bakabilirsiniz. Çünkü ara sıra yamulabilir. Ben bir kere denk gelmiştim kendi bisikletimde de böyle bir yamulma olabiliyor. Böyle hani şurada hemen şöyle bakabilirsiniz, dikkat edebilirsiniz. O da önemli bir şey tabii ki.
Evet. Bir de gidon gevşemiş mi diye bakabiliriz. Onu da şu şekilde bacağınızı tekerleğe yaslıyorsunuz. Sonra gidonu şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle. Göründüğü gibi hiç hareket etmiyor. Ondan sonra bacağınızı bir de şöyle koyuyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Yine hareket etmiyor. Arda gidonu sağlam. <laughs> Bir sorun yok.
Evet.
Zaten büyük ihtimalle sizinkinde de yoktur. Bir sonraki kontrol etmeniz gereken şey de büyük ihtimalle bisikletçilerin ilk aklına gelen şeydir. Arda ne?
Tekerleğin havası tabii ki.
<laughs> Evet. Bunu zaten uzun süre kullandıktan sonra değil, bisikleti her kullanmadan önce bakmanız gerekir. Hani sık aralıklarla binseniz bile.
Evet.
Bence öyle olması gerekir. Arda kontrol edelim bakalım. Senin tekerleğin havası inmiş mi?
Benimkisi bayağı bir iyiymiş çünkü üstünden bayağı bir zaman geçti.
Bayağı. Buna bakıyoruz. Bu da aynı şekilde çok iyiymiş.
Evet.
Ne yapalım o zaman?
Bunları şişireceğiz.
Bir hava basalım. Hemen pompamızı alıyoruz.
Tekerlekten bahsettik. Geriye ne kaldı? Amortisör. Amortisör bunu.
Amortisör.
Şimdi maşam kilitli değil. Burada kontrol etmeniz gereken şeyler, maşalar böyle rahat rahat içe geçebiliyor mu? <laughs> Çünkü biliyorsunuz bunların içinde de yağ var. Ve bunların içinde de boşluk birikebilir, hava birikebilir. Şöyle kontrol ederek görüyorsunuz. <laughs> Çok iyi yani, bir sorun yok. İçeri rahat rahat giriyor. Bir sorun yok yani, maşaları da kontrol edebilirsiniz böyle çıkmadan önce. Bir şey kalmadı zaten, bu kadar.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek <laughs> Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?